Hayallerimiz yolunda bizi en çok engelleyen şeylerden birisi de günlük aksaklıklardır. Mesela büyük bir hayal kurarsın ve gün içinde yaşadığın aksaklıklar sende bir bıkkınlığa ve inançsızlığa neden olabilir. Ve bunun için bugün sana vereceğim bu gününü yaratma egzersizi hem hayallerine ulaşma yolunda hem de günlük aksaklıkları önleme anlamında inanılmaz etkili bir teknik. Daha önceki verdiğim ajanda ve hikayeleştirme tekniğine benzer bir teknik. Fakat bunu günümüze uyarlayacağız. Ve bu sayede günlük aksaklıkların önüne geçmiş olacağız. Bu bir zaman planlama veya işte zaman yönetimi egzersizi değil, çok daha etkili bir egzersizdir. Ve bunun bir nedeni de var. Videoda bunlardan bahsedeceğim. Fakat önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadan için sana sonsuz minnettarım. altmış ya da yetmişli yaşlarda birine gitsen desen ki nasıl bir hayat yaşadın? Sana muhtemelen diyecek işte şöyle güzel bir hayat yaşadım, böyle zorlu bir hayat yaşadım veya işte şunları yaşadım, bunları yaşadım. Bir şekilde sana iyi ya da kötü, güzel ya da çirkin bir şeyler söyleyecektir. Fakat aslında orada onun söylediği nedir? Mesela diyelim ki yirmi ile otuzlu yaşlarında bir genç, yani bilinçli hale geldikten sonra hayatı yaşamaya başlıyor bilinçli olarak ve altmış yaşında örneğin kırk yıl veya yetmiş yaşında elli yıl, aslında o sana diyor ki elli tane yıl yaşadım diyor. Ve bunların arasından da on iki tane ay var. İşte otuz tane de gün var. Aslında sana söylediği nedir biliyor musun orada? İşte birkaç bin tane, on beş bin, on sekiz bin tane yaşadığı günün özetini söyler sana. Mesela zamanında çok koşturduk der. Bunun mantığı aslında nedir biliyor musun? Birçok insan mesela sabahları kalkar, alelacele kahvaltısını yapar, üstünü giyinir, trafiğe çıkar, işe gelir, işte bir koşturmaca halindedir, devamlı bir hengame içindedir, akşam eve gelir, dinleneceğim diye açar televizyonu, uyuyakalır, tekrar aynı döngü devam eder. Ne için? Hafta sonu için. Ne için? Yıl sonunda işte belli bir tatil yapmak için, işte yıl içinde otuz gün, kırk gün tatil yapabilmek için. Bu hengamenin içinde kaybolur. Bu da biz hayallerimize ulaşma yolunda giderken en büyük engel haline dönüşür. Çünkü o koşturmacanın içinde en büyük sıkıntısı nedir insanın? Zaman bulamamak. Yani hayallerine zaman ayıramamak.
Bir diğer taraftan da aslında bizim günlerimizin hayatımızı oluşturduğunun farkına varmayabiliyoruz, unutabiliyoruz. İşte bugünkü teknik, bu uygulama hem bunun farkına varmanı sağlayacak hem de bizi o hayallerimiz yolunda yaşadığımız o günlük aksaklıkları aşma anlamında inanılmaz işimize yarayacak. Bunu şöyle özetleyebilirim sana. Daha önce ajanda egzersizinde ne yapmıştık? Hayallerimizi, hayatımızda elde etmek istediğimiz o şeyleri hikayeleştirerek sanki şimdi yapıyormuş gibi onları yazmıştık. İşte bunu günlük egzersizimiz haline getireceğiz. Yani önceden ne yapmıştık mesela? Hayatımızda ne istiyorsak bunları bir liste halinde yazmıştık. Diyelim ki işte belli bir araba, belli bir ev, iş, eş, neyse fiziksel durum, bunları yazmıştık liste halinde ve bunları hikayeleştirmiştik. Sanki şu anda yapıyormuş gibi. İşte bu arabaya şu anda sahip olduğum için e, minnettarım, işte onunla şurada sürüşe çıktım, buraya tatile gidiyorum falan gibi. Bunu gün içinde yapacağımız eylemler için yapacağız. Mesela o gün yapacağın eylemleri liste halinde yaz. Diyelim ki bir öğrencisin. İşte okula gitmek veya işte sınava hazırlanıyorsan soru çözmek, yüz tane diyelim soru çözmek, sevgilinle buluşmak, video çekmek, kitap okumak veya bir yazar olmak istiyorsun diyelim. Her günde yazmak durumundasın. Yazarsın. Veya bir iş adamısın, toplantıların var, toplantıya gideceksin. Her neyse. Bunu sakın şöyle bir şey zannetme işte günlük yapacaklarını listele, bunlar gözünün önünde olsun. Böyle bir şey değil bu söylediğim. Tamamen gününü yaratmakla ilgili. Tıpkı hayatını yaratmakla ilgili olduğu gibi bu teknikleri. Mesela şöyle düşün. Hayalin olmazsa nasıl bir hayatın olur? Karmaşa içinde, koşturmaca içinde. Yani rastgele. Diğer taraftan hayalin olursa o hayale göre bir hayatın yaratı, yaratılmaya, ona göre hayatın şekillenmeye başlar. İşte gün için de aynı şekilde. Sen eğer sadece hayallerini belirlersen ne oluyordu? Büyük hayallerimiz için sadece bir liste halinde kalmış oluyordu. Bazıları muhtemelen oluşmuyordu. Plan yapmıyorduk. Neden? Çünkü planlar çoğu zaman tutmuyordu. Peki bunu günümüze nasıl uyarlayabiliriz? Birçok zaman yönetimi uzmanı sana şunu söyler değil mi? İşte bunları listeledin, tamam. Bunlar senin yapılacakların, yaptıklarını tik at. Bu çoğu zaman işe yaramaz. Çoğu işte bu şekilde yapılamaz. İşte bizim burada yaptığımız ne? Tıpkı o ajanda egzersizi gibi bu listeyi bir hikaye haline dönüştürüp şimdi de onu yaşıyormuş gibi, o günü şu anda yaşıyormuş gibi Bunu hikayeleştirerek yazıyoruz. Bir örnek vermem gerekirse. Diyelim bunları yazdık. İşte yüz soru çözeceksin, sevgilinle buluşacaksın, video çekeceksin, okula gideceksin, ailenle yemek yiyeceksin gibi. Bunları listeledikten sonra şu anda, şimdi de onu yaşıyor gibi aynen şu şekilde yazabilirsin. İnanılmaz mutlu ve müteşekkirim. Muhteşem, huzurlu, mutlu, keyifli bir gün geçiriyorum. Yani şu anda yaşıyorsun onu. Bugün kolaylıkla ve rahatlıkla, bu ifade benim çok işime yarıyor. Çünkü bazen öyle bir hale geliyor ki bunlar biraz zorlu hale gelebiliyorlar. O yüzden bu ifadeyi devamlı kullanmaya bak. Kolaylıkla ve rahatlıkla yüz soruyu çözüyorum. İşte sallıyorum yüz tane matematik sorusu çözüyorum. Okulda inanılmaz harika vakit geçiriyorum. Daha sonra video çekiyorum. Daha sonra ailemle yemek yiyorum. Sevgilimle buluşuyoruz. İnanılmaz güzel vakit geçiriyoruz. Şu anda bunu yapıyormuş gibi, yaşıyormuş gibi yaz. Ve bunu yaptığın an ne oluyor biliyor musun? Aslında onu sen şu anda o koşturmacanın içine girmeden, o hengamenin, o alelacele işlerin içine girmeden şimdi rahatlıkla, sakin bir kafayla bunu yaşıyorsun. Bilinçaltına işlemiş oluyorsun aslında. Yani daha o şeye başlamadan o şeyi bitirmiş oluyorsun kafada. Bir şeye eğer hazırsan o şey zaten bitmiş demektir. Kolaylıkla ve rahatlıkla. Bunu yaptığın zaman göreceksin ki gün içinde inanılmaz rahat bir şekilde o eylemleri yapıyorsun. O şeyleri de unutmuyorsun ve aynı zamanda o şeyler de gün sonunda yapılmış oluyor. Ben bunu ilk bir alışveriş merkezine gittiğimde arabamın aküsü bitti. E, bu teknikleri uyguluyorum. Hayalimle ilgili yapıyorum ama dedim ki ya bu benim başıma neden geldi? Yaklaşık bir ay tatile gittim. Geldiğimde alışveriş merkezine gittim. dört liraya konmuşum ve aküsü bitmiş. O anda karar verdim. Yani ben bu hayallerim için olan şeyi günüm içinde yapabilirim. Yani hikayeleştirerek, o gün içinde yapacaklarımı belli bir sıraya koyarak ve hakikaten bunu yaptıktan sonra başıma hiç kötü bir şey, aksilik gelmemeye başladı. Devamlı her şey yolunda gitmeye başladı. O yazdıklarımın hepsini de yapmaya başladım. Önceden ben şunu yapıyordum. Zaman yönetimi konusunda işte okuduğum kitaplardan öğrendiğim işte listele bunları işte altı maddeye indir, yaptıklarına tik at. Bunları yapıyordum ama yani bir zorunluluk, bir görev gibi oluyordu ve çoğu zaman da yapamıyordum ve yapmak istemeyerek bunları yapıyordum. Fakat bunu yaptığım zaman, hikayeleştirip onu şimdi yaşayıp yaptığım zaman gün, günüm inanılmaz derecede akış halinde geçmeye başladı. O, onları düşünmeden yapmaya başladım. Ve sonucunda da ne oluyor? Koşturmaca hayat bir akış halinde olmuş oluyor. Ve o hayatımızı oluşturan o günler istediğimiz şekilde geçmiş oluyor. Aslında bütün mesele bu. Hayat dediğimiz şey yılların, ayların, günlerin birleşimi. Yani iyi bir gün geçiriyorsan iyi bir de hayatın oluyor. Akış halinde bir gün geçiriyorsan akış halinde bir hayat yaşamış oluyorsun. Yani koşturmaca bir hayat yaşamamış oluyorsun. Hep başından beri söylediğim şey bu hayallerimizi belirleme konusu. Hayatımızı nasıl bu kadar güzel bir hale getirebiliyorsa işte günümüzü yaratma egzersizi de günümüzü o kadar iyi hale getiriyor. Ve onların oluşturduğu hayatımız da istediğimiz, hayal ettiğimiz hayata dönüşmüş oluyor. Burada önemli bir şey eklemek istiyorum. Hayallerimiz yolunda büyük düşün küçük başla dedik ya. O küçük eylemler vardır. Mesela senin o şeye ulaşman, mesela yazar olmak istiyorsun diyelim, her gün yazman gerekiyor. İşte bunları bu gününü yaratma egzersizinin içine ekle. Sanki onları yapıyormuş gibi günün içine ekle. O zaman göreceksin ki onlar da otomatik oluyor. Veya işte diyelim iyi bir fiziğe sahip olmak istiyorsun, spor yapman gerekiyor. Onu da gününü yaratma egzersizinin içine ekle. Onu şu anda yapmış gibi yaz. Ve göreceksin ki o süreler geçtikten sonra üç sene, beş sene bunu devamlı yaptığın zaman o zaten günün akış haline geçecek. Bir bakmışsın o şeyler de oluvermiş olacak. Yani o büyük büyük hayallerde işte o küçük küçük eylemler sayesinde bir anda oluşmuş gibi olacak. Aslında o bir anda olmamış, o günlerin devamı sonucunda oluşmuş olacak. Fakat bu dışarıdan bakıldığında öyleymiş gibi gözükecek. Eğer bunu uygularsan zaten birkaç uygulamadan sonra sonuçlarını da alıp etkisini gördükten sonra hayatında vazgeçemeyeceğin bir uygulama olacak ve muhtemelen bunu her şeye uygulayabileceğini göreceksin ve büyük hayallerin içinde tıpkı bu ajanda egzersizi gibi gününü yaratma egzersizi de senin vazgeçilmezin olacak. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.